Üzümlü gazoz mu alsam kola mı? Aa, merhaba Rainbow. Bana bütün söyleyeceğin bu mu Ploomette? Selam Rainbow. Cumartesiden beri sana pek yüz vermediğimi fark etmedin mi? Rainbow Crash ne? Ne diyorsun? Sana inanamıyorum Ploomette. Zırva bir parti vermek için evimi ele geçiriyorsunuz. Pullu ışıltılı süslemelerinizle bahçeyi adeta çöplüğe çeviriyorsunuz. Sonra da yarım saatliğine diye başka bir partiye gidip ortadan yok oluyorsunuz. Bu ne ya? Ne desen haklısın. Oradan öyle ayrılmamalıydık. Çok üzgünüm. Gerçekten o kadar pişmanım ki. Lütfen bana kızma. Süslerinizi ve döküntülerinizi ne zaman gelip toplamayı düşünüyorsunuz? Bugün Amigo seçmeleri var. Yani elemelerden sonra hemen Sunset Shimmer'la gelip hepsini toplarız söz. Öyle olsa iyi olur. Of Sunset Shimmer. Bizimkilere hoş geldin partisi düzenlemeyi kafana koymuştun. Ve çok kötü oldu. Partinin temasının denizler altında olmasına karar vermişti. Kendisi de böylece deniz kızı kılığına girebilecekti. Partinin dress kodu yani tıpkı denizden fırlamış gibi giyinmekti. Sweetie Belle ve arkadaşlarına ise partide çok dikkatli olmaları koşuluyla katılmalarına izin vermiştim. İçeceklerini kendi ellerimle hazırlamış ve onların havuz başında olmasını sağlamıştım. Parti mükemmel gidiyordu. Kimi dans ediyor, kimi havuzda eğleniyordu. Müzik yeri göğü inletiyordu. Erkeklerin birçoğu korsan olmaya karar vermişti ve bu rol bile harika duruyordu.
Sunset bütün bir hafta çalışıp kazandığı parayı internette bulduğu parıltılı bir kolyeye vermişti. Bense başımda yüz taşlarımla sanki denizden fırlamış gibi görünmek istiyordum. Onlar sanki birer inciymiş de başıma konuvermiş gibi.
Meadow Flower ise deniz anası olmayı seçtiğini söylüyordu ama burnundaki taşla daha çok bir palyaçoya benzemişti. Yine de bu kızı seviyorum.
Sunset'le partinin ilerleyişi hakkında konuşurken Rainbow Dash'in annesi yanımıza geldi. Selam kızlar. Merhaba Bayan Lind. Merhaba. Plumet'cim söylemeden geçemeyeceğim. Bu parti harika bir fikirdi. Rainbow için büyük bir sürpriz oldu. Beğenmenize sevindim. Umarım herkes zevk alıyordur partiden. Herkes gerçekten çok keyif alıyor Ploomette. Bu harika fikrin için seni tekrardan kutlarım. Ee, ama şimdilik gitmem gerekiyor mangalın başına. Hadi hoşça kalın. Gördün işte, sana söylemiştim harika olacağını. O kadar endişelenecek ne vardı?
Endişelenmedim. Sadece Rainbow Crash'in annesine gidip evinizde parti yapabilir miyiz diye sormak bir garip geldi. Ploomette, Rainbow'un annesi sana bayılıyor. Hiç sahip olamadığı kızısın sen. Doğum gününde sana hediye ettiği bileziği hatırlıyor musun? Onu internet sitesinde gördüm. Hiç ucuz bir şey değildi. altı yüz pound falandı. Aa evet, hatırlıyorum o bilekliği. Hatta benden ödünç almıştın. Ama sana çok yakışıyor. Değil mi ya? Kesinlikle. Şu gelene bak. Kim? Kızın ne işi var burada? Onu davet etmediğimi gayet iyi biliyorum. Boynunu astığı da pek uyduruk olmuş. Of. Ayrıca Soarin nerede? Bu partiyi onun için vermiştim ama o ortalıklarda yok. Oradalar işte. Bizimkilerin yanına gidelim Sunset, sıkıldım. Dur, dur bir dakika. Ne oldu? Celestia aşkına inanamıyorum. Bana mesaj attı. Kim mesaj attı? Soarin mi? Hayır, geçen günkü partide tanıştığımız iki kız vardı ya, onlardan biri. Mesaj atmış. Burada kaldıkları son geceymiş Ploomette ve kaldıkları evde bir parti veriyorlarmış. Mutlaka gitmemiz lazım. Ne, şimdi mi? Evet. <laughs> Sunset saçmalama, hiçbir yere gidemeyiz. Hatırlarsan bu bizim düzenlediğimiz bir parti. Ve birazdan kekleri, kurabiyeleri servis edeceğiz. Ayrıca havai fişeklerini hazırlamamız lazım. Sweetie Belle'le bütün öğleden sonramızı o küçük kekleri süslemek için harcadık. Ploomette lütfen. O kızlar bir harika ve biliyorsun ki çok havalılar. Bu onları görmek için son şansımız. Biraz kalıp hemen döneriz. Kimsenin ruhu bile duymaz. Peki Sweetie Belle ne olacak? Ona göz kulak olmam lazım. Görmüyor musun o arkadaşlarıyla ne kadar eğleniyor? Bizim gittiğimizi fark etmesi mümkün bile değil. Hemen döneriz zaten. <laughs> Lütfen Ploomette, bu onları görmek için son şansımız. Ya şimdi ya hiç. Of, pekala ama sadece bir saat. Sonra hemen geri geliyoruz. Söz mü? Yaşasın, söz söz. Ama oraya bu şekilde gidemeyiz. Liseli çoluk çocuk gibi görünürüz. Üstünü arabada değiştirebilirsin Sunset. Çabuk çabuk. Ama oyalanmayacağım Ploomette. Söz, sadece bir makyajımı tazeleyip geliyorum. Tamam. Şurada bakalım nelerimiz var. Ah. Nereye kaçıyordunuz bakalım böyle? Seni ilgilendirmez. Hadi ama söyle bana. Git başımdan Soarin. Demek Rainbow'un evine hoş geldin partisi düzenleyip sonra gizlice tüyüyorsunuz. Hiç cici bir kız değilsin Ploomette. Hiçbir zaman öyle olduğumu iddia etmedim.
Uf. O gün yaşadıklarımı aklımdan çıkarmalıyım artık. Sakin kal Ploomette, sakin kal. Masaya dönsem iyi olacak. Hmm. Ne var? Şimdi niye somurtuyorsun Ploomette? Kendi kolanı kendin almak zorunda kaldığın için mi? Kapa çeneni. Senin gibi kızlar... Tozluklarımı mahvettin. Sakin ol Ploomette, kazaydı. İstemeden oldu. İzin ver de kurulayım. Sakın bana dokunma. Aa pardon, unutmuşum. Prenses Ploomette kendisine dokunulmasını arzu etmez, öyle değil mi? Soarin, Ploomette'i rahat bırak. Gittiğimiz partide yaşadıklarımızdan kimsenin haberi yok tabii. Sunset hiç kimseye söylemeyeceğine söz verdi. Atlatmam lazım. Bu arada bilesin diye söylüyorum. Bu tozluk tam üç yüz pound'tu. Yani senin o telefon diye kullandığın külüstürden çok daha pahalı. Kızlar tuvaleti. Hayır. Ağlama Ploomette. Ağlama. Okulda ağlamak olmaz asla. Sunset mi geldi acaba? İyi misin? Hı hı, iyiyim. Çok iyiyim. Sunset Shimmer'la ilk defa ana caddede bulunan eski sinemanın içindeki kuyrukta karşılaşmıştık. Henüz on yaşındaydım ve cebimdeki on pound'la kendimi çok büyük hissediyordum. Bana dönerek, "Tacın çok güzelmiş," demişti. Teşekkür ederim. Sunset'le o gün tanışmıştık ve o günden beri çok yakın arkadaş olmuştuk. Sunset Shimmer birkaç hafta sonra beni Apple Cat'le tanıştırmıştı. O günden sonra ayrılmayan üçlü olmuştuk. Apple Kat ve Sunset Shimmer'dan önce adaya geldiğimde tek oyun arkadaşım Sweetie Belle'di. Şimdi ise iki tane çok iyi arkadaşım olmuştu. Her cuma akşamı dönüşümlü olarak birbirimizde kalırdık. Apple Cat'lere gittiğimizde gizlice abi Pet'i gözetler, köpeği Sheep ile oynardık. Sunset'e gittiğimizde ise pasta ya da dondurma yapardık. Annesi ise bizi azarlardı. Bize geldiklerinde Sunset ve Cat havuzda yarışırken ben de sığ tarafta durup hakemlik yapardım. Küçük yaşlardaykense benim bebek evimle oynardık. Küçükken Apple Cat ve Sunset Shimmer'ı çok kıskanırdım. Çünkü Ağustos ayında biz adadan gittikten sonra ikisi yine birlikte olurdu. Birçok bakımdan birbirlerine benzerlerdi. İkisi de korkusuzdu. Aralarındaki ürkek kedi gibiydim.
Apple Kat beni hep öyle çağırırdı. Yüksekten atlamayı hiç sevmezdim. Ne Cat'in babasıyla yelkenliğe açıldığımızda dümeni tutmayı isterdim, ne de sahilde tanıştığımız birileriyle bir yerlere gitmeyi. Apple Kat ve Sunset Shimmer hep bana göz kulak olurlardı. Ben de kendimi emniyette hissederdim. Ailem adaya taşınmaya karar verince hayallerim gerçek olmuştu. O yaz okullar açılınca lisede geçireceğimiz harika günlerin provası gibiydi. Ağustos ayının başında Sunset Shimmer burnuna estetik ameliyat yaptırmak konusunda annesini ikna etti. Sunset'in burnunun kötü olduğunu hiç düşünmemiştim. Sonra bir gün bana burnunun üzerindeki çıkıntıyı gösterdi. Gösterdiğinde ancak fark edebilmiştim. Bandajlar açılıp izleri iyileşince Sunset Shimmer lisede havalı olmamız gerektiğine karar verdi. Apple Kat bunun çok aptalca bir fikir olduğunu söyleyince Sunset Shimmer sinirlendi ve ilk kavgaları patlak verdi. Her zaman olduğu gibi bu kavganın ardından da ortalığın birkaç gün içinde yatışacağını sanmıştım. Ancak birkaç hafta sonra Sunset Shimmer hala çok kızgındı. Sunset, hala Apple Cat'le barışmayacak mısın? Bak Ploomette, Apple Kat bir türlü olgunlaşamadı. Bizi anlamıyor. Ve lisede bize engel olabilir. Yani ne kadar popüler olabileceğimizi biliyorsun. Ama o anlamıyor. Hiç umurunda değil bu tarz şeyler. Neyse, burnum nasıl? Cat'i hemen terk etmedik. Okul alışverişini önceden planladığımız gibi hep birlikte karşı kıyıya geçip yaptık. Cat'in doğum gününde sinemaya gittik. Sunset Shimmer aldığımız draje şekerleri paylaşmak için ille de yanıma oturmak isteyince biraz tuhaf kaçtı. Apple Kat o gün sinemada tek başına oturdu. Sinema çıkışında ise Apple Cat'e gitme planımız vardı. Kızlar, karnım çok kötü ağrıyor. Ben gelemeyeceğim galiba. Of. <coughs> Tuvalete gideyim. Numara yapıyor. Benim gelmemi ister misin? Hayır, ben eve gidiyorum. Sunset'e selam söylersin. Eve varınca tüm bu olanları yeniden uzun uzun düşündüm ve sonra annemle konuştum. Anne, biliyorsun Sunset ve Cat çok büyük bir kavga etti. Ve Sunset artık onunla arkadaş kalmak istemiyor. Arada kalmaktan çok rahatsızım. Ve eğer bir tarafı seçmek zorunda kalacak olursam, yani bu büyük ihtimalle Sunset Shimmer olacak. Ploomette, neden bir taraf tutmak zorundasın? Onları tekrar bir araya getiren kişi olamaz mısın? Sunset Shimmer'ın beni dinleyeceğini hiç sanmıyorum. Ama yine de deneyebilirsin. Bak biliyorsun Apple Kat çok zor zamanlar geçiriyor. Arkadaşlarına ihtiyacı var. Bu an içimde bir suçluluk duygusu uyandı. Apple Cat'in annesi önceki sene ölmüştü. Uzun zamandır kadıncağız hastaydı. Apple Kat bu konuda konuşmayı pek sevmezdi. En azından benimle. Biz Sunset Shimmer'la benim odamda takılırken arada anneme anlatırdı. Deneyeceğim anne.
Şey, aslında aklıma harika bir fikir geldi. Okulun ilk günü onlara birer arkadaşlık kolyesi hediye edebilirim. Bu kolyeler bizi yeniden birbirimize bağlar ve aramızdaki kırgınlıklar gider. Bu harika bir fikir canım. Babanın bana yıl dönümünde aldığı bir tane yüzük vardı ya bir kuyumcuda. O kuyumcuya gidebiliriz istersen. Orada harika modeller vardı. Gerçekten. <laughs> Onları barıştırabilirim. Okulun ilk günü Sunset'in annesi beni almaya geldi. Apple Cat'le ikisini arka koltukta görmeyi bekliyordum. Ne de olsa ikisi adanın aynı tarafında oturuyorlardı. Ben en uzaktaydım. Arabada değildi. Sadece Sunset Shimmer ve annesi vardı. Apple Kat hasta mı? Hayır. Onu evinden almak istemedim. Onunla işim bitti. Ne? Sabah onu almayacağımızı haber verdin mi? Ya Cat hala evin kapısında bizi bekliyorsa? Ya okulun hem de lisenin ilk günü okula geç kalırsa? Bilmiyorum artık. Bir yolunu bulur. Hala burnumun üzerinde şişlik var mı? Şey neyse. Bir hediye almıştım sana. Gerçekten mi? Evet, aslında Apple Kat de buradayken vermek istiyordum ama hep beraber. Ama dayanamadım. İnanamıyorum. Çok tatlı bir kolye. Seninkiyle eşleşiyor. Mükemmel. Teşekkür ederim Ploomette. Rica ederim. Arkadaşlığımızın bir simgesi olarak Apple Cat'inkini de vereceğim. <laughs> Apple Cat'in kolyesini ise onun dolabına bıraktım. Okul alışverişi sırasında kendisine kilit almamıştı. Nasıl olsa şifreyi aklında tutamayacağını söylüyordu. Zaten adada kimse bir şey çalmazdı. Çok emniyetli bir yerde. O gün koridorda Cat'e rastladığımda boynunda kolyesi yoktu. Gözleri kıpkırmızı ve şişti. Ağladığı çok belliydi. Onun kolyesi ise parıltılıydı. Tıpkı saçları gibi güzel, ömrü gibi hoştu. Ama Cat hiçbir şey söylemeden yanımdan yürüyüp gitmişti. Sunset'le konuşup yine eskisi gibi olabilir miyiz diye sormayı denedim. Kabul etmedi. Hatta konuşmak bile istemedi. Onun için bitmişti. Apple Cat'i silmişti. Böyle bir huyu vardı. Hoşuna gitmeyen şeyi siliverirdi. Ama bir poniyi sildiğini daha önce hiç görmemiştim. Apple Kat. Bana mı dedin Ploomette? Evet, sana söylemek istediğim bir şey var. Dinliyorum. Önemi var mı bilmiyorum gerçekten. Ama hiçbir zaman nefesinin kötü koktuğunu düşünmedim. Aksine iyi bir arkadaştın. Kim var orada? Kim var orada? Son kez soruyorum.